Değerli izleyenler, sıra günün yorumunda. Haberimizde de izledik. Bu olay Avrupa'nın iki yüzlülüğünü, daha doğrusu gerçek yüzünü bir kez daha gözler önüne serdi. Başta Amerika olmak üzere Batı uygarlığı ve toplumlarının görünen veya bize gösterilen yüzü, bir de gerçek yüzü var. Sömürgeciliğin genlerine işlediği batılı ülkeler öteden beri türlü yöntemlerle insanlığı ve doğayı sömürmüşlerdir. Ancak bunu yaparken de kendilerini insansever ve doğa dostu olarak göstermeye çalışmışlardır. Batılılar her ne kadar ikiyüzlü politikalar izleseler de yine de gerçek yüzlerini gizleyememişlerdir. Bugün dünyaya insanlık dersi verme yüzsüzlüğünde bulunan Batı'nın tarihi kan, vahşet ve soykırımlarla doludur. Batı uygarlığı binasının temelinde mazlumların kanları, bedenleri, gözyaşları, alın teri ve sömürülen emekleri var. Batı'da soykırım, katliam ve sömürüye karışmamış hiçbir ulus yoktur. Başta İslam ülkeleri olmak üzere bu vahşet ve barbarlık tüm insanlığa karşı sergilenmiştir. Batı uygarlığı adeta insanları ve insanlığı öğüten bir değirmendir. Bugün İslam coğrafyasında var olan savaş ve çatışmaların temelinde de Batı'nın şeytani planları var. Batı'da basını Yahudilerin çektiği, başını Yahudilerin çektiği küresel aile şirketlerinin zengin olması için savaşlar çıkarılıyor, beldeler harap oluyor. Dünyada Yahudi azınlık başta olmak üzere bir avuç insanın refahı ve doymak bilmeyen ihtirasları yüzünden gezegenimiz yaşanmaz hale getiriliyor. Bu canavarlık Müslümanları vurduğu gibi yeri geldiği zaman kendisini icat edenleri de vurmaktadır ve vuracaktır. Faziletten ve adaletten mahrum Batı uygarlığı insanlığın felaketidir. Batı uygarlığını kıble edinmiş olan Frank meşreplere ve Frank severlere de arz olunur.